yirmi altı yaşındaki Hasret Tutal, iki yıl önce tanıştığı otuz dört yaşındaki Bekir Şervan Gülel adlı erkek tarafından ateşli silahla katledilmiştir. Soruşturması Şanlıurfa Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen dosyada kısıtlama kararı mevcut olup gerek ailenin gerekse avukatların dosyaya erişim hakkı engellenmektedir. Dolayısıyla ivedilik arz eden ve toplanması gereken delillerin dosyaya dahiliyeti ve soruşturmanın etkin bir şekilde yürütülüp yürütülmediği hususunda tereddütlerimiz bulunmaktadır. Yaklaşık iki yıllık süreç içerisinde farklı zaman dilimlerinde katil erkek tarafından farklı şiddet türlerine maruz kalan Hasret Tutal'ın vücudunda ensesindeki ateşli silah yarası dışında farklı yerlerde eziyet bulguları da mevcuttur. Zira bu husus bizzat söz konusu olaydan sonra kendisini gören aile bireylerinin ve oradaki sağlık görevlilerinin beyanları ile de sabittir. Hasret Tutal'ın vücudunda bulunan olayın gerçekleşme şekline ve daha öncesinde neler yaşadığına ilişkin emare oluşturan eziyet bulguları ile ilgili soruşturma ile eziyet bulguları ilgili soruşturma makamlarınca yeterince araştırıp araştırılmadığı tarafımızca bilinmemektedir. Rahat erişilebilen silahlar Türkiye'de ciddi anlamda artan kadın katliamlarında en sık başvurulan yöntem haline gelmiştir. Bireysel silahlanmanın arttığı ve iktidar tarafından bu duruma ciddi alanların açıldığı bu dönemde silahlar kadınları öldürme, tehdit etme ve korkutma aracı olarak kullanılmaktadır. Bu ülkede yaşanan hemen her kadının katliam hikayesi birbiriyle benzerlik taşımaktadır. Faillerin suçtan kurtulmaya yönelik namus, aldatılma, kaza, akıl hastalığı ve benzeri şeklindeki kurguları, yargı mercilerinin salt failin beyanı üzerinden yürüttüğü dosyalar, etkin bir şekilde ilerletilmeyen soruşturmalar, faili koruyan iktidar ve en nihayetinde failin sırtını okşayan yargı kararları her katliam hikayesinde karşılaştığımız argümanlardır. Hiçbir şekilde kadını tam manasıyla korumayan eksik yasal mevzuat, haksız ve hukuka aykırı bir biçimde Cumhurbaşkanı kararnamesi ile İstanbul Sözleşmesi'nin feshedilmiş olması ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesi Yasası'nın gerçek anlamda uygulanmayışının sonucu bugünkü katliamları doğurmuştur. Bugün yaşanan katliamları kadın cinayeti olarak adlandırmak ve bu kavramla tanımlamak maalesef artık yetersiz hale gelmiştir. Zira sistematik bir hale gelen devletin katliamları önlemediği, failleri cezasızlık politikası ile ödüllendirdiği ve dolayısıyla kadına güvence sağlamadığı bir ortam kadınları kadın kırımı ile karşı karşıya bırakmaktadır.
Her gün yaşadığımız bu katliamların toplum olarak farkına varmak adına tekrar söylüyoruz. Kadın cinayetleri artık kadın kırımı boyutuna ulaşmıştır. Günümüzde mevcut lehe düzenlemelerin dahi kadına gerekli güvence ve koruma sağlamadığı bir ortamda zaten uygulanmayan sözleşme ve lehte kanunlar siyasi iktidar tarafından tek taraflı olarak ve eril bir zihniyetle kaldırılmıştır. Kadınlar lehine olan tüm düzenleme ve uygulamaların yok sayılması yaşanılan kadın kırımının tetikleyicisidir. Katili koruyan erkek egemen zihniyet söz konusu katliamın ardından hala bilinçli bir şekilde uzlaşma çabasına girerek katliamın üzerini örtmeye çalışmaktadır. Bugün tüm bu yaşananlara karşı maalesef ki iradesini belirtemeyen Hasret Tutal gibi binlerce katledilen kadının iradesi olarak söylüyoruz ki kadın cinayetleri politiktir. Şiddet politikalarına ve kadın kırımına karşı dün nasıl olduysa bugün de aynı şekilde direneceğiz. Her türlü saldırı politikalarına karşı her alanda kendimizi savunmaya devam edeceğiz. Buradan iktidara sesleniyoruz. Haklarımızdan, kazanımlarımızdan ve hayatlarımızdan elinizi çekin. Jin, Jiyan, Azadi. Urfa İl Kadın Platformu.